Tarih 16 Kasım 1945. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu UNESCO kuruldu. Türkiye, UNESCO'nun 20 kurucu üyesinden biridir. UNESCO Türkiye Milli Komisyonu en eski milli komisyonlardan biri olarak 1949 yılında kuruldu. İlk toplantısını Milli Kütüphane'de gerçekleştirdi. UNESCO Türkiye Milli Komisyonu ilk yıllarında çeşitli kurumlarca tahsis edilen mekanlarda çalışmalarını sürdürdü. 1959 yılında ise Göreme Sokak, Çankaya adresinde bir apartman dairesine taşındı. 2011 yılında taşındığı Hereke Sokak, Çankaya adresindeki kiralık müstakil binanın temsil açısından daha uygun olacağı düşünüldü. Bugünse Gökçek Sokak, Çankaya adresindeki binasında UNESCO logolu kitaplardan oluşan kütüphanesi, 1949 yılından bu yana muhafaza edilen arşivi, toplantı salonları ve konferans salonuyla çalışmalarını sürdürmektedir. UNESCO liste, program ve ağları. Milli Komisyon, Türkiye'nin UNESCO liste, program ve ağlarında görünürlüğünü artırmak, uzman ağı aracılığıyla danışmanlık görevini yerine getirmek için büyük bir çaba harcamaktadır. UNESCO Dünya Mirası Listesi. Türkiye'nin UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde 18 miras alanı bulunmaktadır. UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Listeleri. Türkiye'nin somut olmayan kültürel miras listelerinde 18 unsuru bulunmaktadır. UNESCO kürsüleri, UNITWIN ağları. Türkiye'nin 13 UNESCO kürsüsü ve 1 UNITWIN ağı üyeliği bulunmaktadır. Dünya Biyosfer Rezervleri Ağı. Dünya Biyosfer Rezervleri Ağı'nda Türkiye'den 2005 yılında kaydedilen Camili Biyosfer Rezervi bulunmaktadır. UNESCO Küresel Jeopark Ağı. UNESCO Küresel Jeopark Ağı'nda Kula Salihli UNESCO Küresel Jeoparkı bulunmaktadır. Ramsar alanları. Türkiye 14 Ramsar alanına sahiptir.
Dünya Belleği Kütüğü'ne kaydedilenler. Dünya Belleği Kütüğü'nde Türkiye'nin 7 unsuru bulunmaktadır. UNESCO Anma ve Kutlama Yıl Dönümleri Programı. UNESCO Anma ve Kutlama Yıl Dönümleri Programı'nda Türkiye'nin bugüne kadar 31 anma ve kutlama yıl dönümü yer almıştır. Yaratıcı Şehirler Ağı. UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'nda Türkiye'den 6 şehir bulunmaktadır. Öğrenen Şehirler Küresel Ağı. UNESCO Öğrenen Şehirler Küresel Ağı'nda Türkiye'den 7 şehir bulunmaktadır. 70 yılını geride bırakan UNESCO Türkiye Millî Komisyonu, UNESCO programları, sözleşmeleri ve ağları kapsamında Türkiye'nin temsilini daha ileri götürmeye katkı sağlamak ve Türkiye'de UNESCO görünürlüğünü artırmak için çalışmalarına devam edecektir.